Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir yılbaşı makyajı yapacağız. Benim kanalımda hali hazırda makyaj yapmayı bilmeyen insanlar için bir tane makyaj videosu var. En son attığım video. Ama bu videoyu makyaj yapmayı bilen insanlar için çekiyorum. Ve hani kırmızı rujlu, yeşil farlı falan artık klişeleşmiş yılbaşı deyince akla gelen bir makyaj da yapmak istemiyorum. YouTube'da dolu böyle makyaj var zaten. Ben daha romantik, daha şeftalilerin, daha pembelerin olduğu bir makyaj yapmayı planlıyorum. Diyeceğim başka bir şey kalmadı. O zaman makyaja geçelim. Kanalın birkaç tane videosunu falan izlediyseniz eğer ten makyajı kısmı birazcık size sıkıcı gelir mi bilmiyorum ama kanala yeni gelenler varsa diye her ürünü en baştan anlatmayı daha doğru buluyorum. Çünkü daha yeni açılmış bir YouTube hesabı. Şimdi primer olarak da bunu kullanacağım. Note'un, bunun adını hep unutuyorum. Skin Perfecting Illuminator bazını kullanacağım. Bu makyaj bazı ışıltılı bir makyaj bazı ve nem veriyor ama böyle ne ışıltısı cayır cayır ne nemi çok yeterli hani tek başına kullanmak için. Cildinizi tabii ki de önceden nemlendirin. Ben kuru ciltli bir insan olarak seviyorum. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Strobe kremin de birebir aynısı, hatta daha güzel kokanı. Fondöten olarak bu ikisini karıştıracağım. Bu Note'un BB kremi. BB Concealer ile beraber küçük boyları bir paket şeklinde satılıyordu. Bunu öyle aldım. Bunun yapısı çok güzel. Kuru ciltliyseniz bence bayılırsınız. Ama eğer en açık rengi bu renkse koyu bir rengi var. Hani daha esmer bir insansanız hani bir testerına falan bakın, rengini ona göre alın. Gayet güzel bir fondöten. Daha doğrusu BB krem. Bu L'Oreal'in True Match Serum fondöteni bence tek başına kötü. Ben bunu fenomenlerin, işte influencerların falan çok övdüğünü görüp gaza gelip gittim aldım böyle fondöten zevkimin benzediği insanların da övdüğünü görünce. Ama ben o hani hepsinin PR için övdüğünü düşünmüyorum bunu. Bence asıl bu fondöteni seviyor olmalarının sebebi sürekli cilt bakımına gidiyor olmaları, yüzlerinde en ufak bir kırışıklık olmamaları ve jest de yapamıyor olmamaları bence. Çünkü ben bu fondöteni ilk defa kullandığımda güneşin alnına çıkmıştım bununla. Hani bu fondöten çoğu fondötenin işine gelmeyecek bir şey. Okey. Yani çoğu fondötenin duruşunu bozacak bir şey bu yaptığım şey. Ama hani böyle bakıyorum ya, şuradaki bütün çizgilerime buramlar falan böyle olduğumdan daha çok yaşlandım. Bütün kurulukları oturdu. Kalıp bir fondöten varmış gibi durdu yüzümde. Asla doğal durmadı. Hani başka bir gün sürüyorum normal bir şekilde. Yine yüzümde bir kalıp şeklinde bir fondöten var. Doğal durmuyor. Benim cildimle bütünleşmiyor. Kuruluklara dediğim gibi oturuyor. Mimik yaparsanız, jest dedim demin. Mimik yaparsanız da direktmen o mimikleri oturuyor yani.
Ama hangi fondötenle karıştırdıysam böyle çok güzel falan oluyor. O yüzden elimdeki bütün her şeyle bunu karıştırıp bitirmeye çalışıyorum ki bozulmadan bitirebileyim. Bunun da rengi bana koyu geliyor şu an. Tekrar yazın gelmesini beklersem bunu kullanmak için bu bozulur. O yüzden bu ikisini de bitirmeye çalışıyorum. Şimdi ben bu ikisini bir çay tabağında karıştıracağım. Bu arada bunun da <gasps> halıya az daha fondöten dökülüyordu. <laughs> Bunun da rengi bana açık. O yüzden koyu gelen bir fondötenle karıştırınca benim ten rengim oluyor. Tekrar düşme olur mu? Fondöteni Nascita Pro'nun süngeriyle uyguluyorum. Bu Nascita Pro'nun süngeri Real Techniques'ten daha güzel bir sünger. Başka Eclipse'in süngerinden de daha güzel ki Eclipse'in süngeri güzel değil. Bir de ben çevremde gördüğüm için bunu söyleme ihtiyacı duydum. Süngerin üstüne sprey sıkıp filan ıslatma anlayışları insanların öyle. Ben bayağı akan suyun altına tutup şişebildiği kadar şişmesine izin verip sonra bir havluya veya bir kağıt peçeteyle sıkabildiğim kadar suyunu sıkıyorum. O şekilde kullanıyorum. Çoğu insanın etrafında süngeri yanlış kullandığını gördüğüm için bunu söylemek istedim. Ya tabii ki de süngeri kuru bir şekilde de uygulayabilirsiniz. Kuru kullandığınızda farklı sonuç verir. Üstüne sprey sıktığınızda farklı bir sonuç verir. Aynen. Üzerine sprey sıktığınızda farklı bir sonuç verir. Komple benim gibi ıslattığınızda farklı bir sonuç verir. Ama sünger ıslatılıyoryu öyle zanneden insanlar olduğunu bildiğim için bu uyarıyı geçmek istedim. Fondöteni göz altlarıma da getiriyorum. Bir de şunu da etrafımda çok görüyorum. Burnunuza direktmen fondöten alıp tak tak uyguluyorsunuz. Bunu yapınca hepimizin burun bölgesi sorunlu. Yani sorundan kastettim. Gözenekler orada oluyor, kuruluk varsa orada oluyor, işte yağlanma varsa orada oluyor. Orası ürün konulduğunda kötü durmaya cildimizin genelinden çok daha fazla meyilli. O yüzden bütün cildinize süngerinizdeki fondöteni yedirdikten sonra süngerde kalanla burnunuza geçin ki burnunuzda bir renk eşitliği de konuşamadım. Renk eşitliği de sağlansın cildinizle aynı dokuda ve aynı renkte dursun. Ama çok fazla ürün sürdüğünüz için de böyle kötü bir dokusu varmış gibi de durmasın. Benim göz altlarımın kapanmamasını birkaç kere anlattım. Asla kapanmıyorlar ve kapamaktan o yüzden bıktım demiştim. Belli ki bıkmamışım. Göz altlarımı tekrar kapamak için bir <laughs> yöntem uygulamaya karar verdim. Fondötenden bir daha alıyorum. Göz altlarıma geçmiştim demin ve tam olarak sadece şu şekilde buraya defalarca uygulayarak göz altlarımdan bir daha geçiyorum. İlk başta çok uzun süre farklı bir yere yaydırmıyorum. Bu tarafta bırakıyorum. En çok morluğun olduğu yerde bura zaten. Yani ufak ufak bas çek yapıyorum. <laughs> Tampon hareketler. Şimdi oraya ben onu yeterince, ay gözüme <laughs> süngeri birazcık fazla temas ettirmiş olabilirim. Yeterince ben onu oraya oturttuğumu düşünüyorum. Bir kenarından geçiyorum. Bir de göz kapağımdan geçiyorum.
Göz kapağıma da iyice oturması için biraz daha geçiyorum hatta. Üst üste siz bunu yaptıkça, <laughs> bu arada yumruk yemiş gibiyim şu an. Üst üste tampon hareketlerle bunu uygulamamızın sebebi fondötenin iyice oraya oturması ve farklı yere kaymaması. Yani ben bunu yapmadan direktmen alsaydım ürünün çoğunu buraya bırakmış olacaktım. Yani daha doğrusu çoğunu değil. Buraya ne kadar bıraktıysam buraya da o kadar bırakmış olacaktım ama ben ürünün çoğunu buraya bırakmak istediğim için üst üste oraya uyguladım. Bunu parmaklarınızla da yapabilirsiniz bu arada. Fırçayla da yapabilirsiniz. Daha fazla gözüm morarmış gibi dururken konuşmayayım bence. Amacım göz altlarımı komple yok etmek olduğu için L'Oreal'in miydi? Aynen, L'Oreal'in Infallible More Than Concealer'ını da kullanacağım. Çok az sürmeye çalışacağım. Çünkü çok fazla fazla olan bir kapatıcı. Yine o mor dediğim yere bir minik bırakıyorum. Şimdi bu kapatıcı sürmedin ki aslan dediğiniz duyar gibiyim. Bu ürün yayılıyor. Yine aynı taktikle tam olarak o göz çevremin mor olduğu yere tampon hareketlerle ürünü oturtmaya çalışıyorum. Burada orantısız bir beyazlık falan var hem burnumda falan. Onu yaymak için iyice oturttuktan sonra süngerle etrafından da geçiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Şuralarım kapanmadı. <laughs> Buralar kapandı, buralar kapanmadı. Biraz daha mı concealer <laughs> uygulasam? Ya o zaman da yüzüm çamur gibi duracak. Hayır. Yani bu bile fazla aslan. Olduğu yerde dur. L'Oreal'in Cherry My Cherry paletini alıyorum. Bunun içindeki şuradaki camel rengi olduğuna inandığım rengi Like It'in bir karıştırma fırçasına alıyorum. Daha önce söylemiştim. Tekrar söylüyorum. Like It'in karıştırma fırçaları bulabileceğiniz uygun fiyatlı en güzel, en azından benim bildiğim karıştırma fırçaları. Her şeyi sağa sola atmasam bu videoyu çekmek daha kolay olacak gibi ama dağınık bir insanım. Göz kapağımı bilerek sabitlemiyorum. Şu an kırışıklıklarını açtım tekrardan. Bilerek sabitlemiyorum ki renkler birazcık patlasın ve oraya yapışsın. Çünkü bu paletin rengi birazcık çabuk uçabiliyor. Altta fondöten ve concealer olduğu için oraya yapışıp gitmeyecektir. Yani dışarı çekiyorum bu arada. Bu arada farınızı iyi karıştıramadığınızı düşünüyorsanız, ben bu hatayı arada bir yapıyorum. Fırçanızı bastırıyor olabilirsiniz. Bu şekilde hani fırçanın yamulacağı şekilde karıştırmayın. Fırçanın yamulmayacağı şekilde karıştırın ki o zaman daha kolay dağılıyor farlar.
Bir karıştırma fırçasına da, bu palet bu arada valizde kırıldı ve patladı gibi bir şeyler yaşandı. O yüzden birazcık darma duman durumda. Şuradaki pembe farı, hatta şeftali pembe farı alıyorum. Bu çok tozutan bir far. Onu da yine katlanma bölgeme uygulayacağım ama daha küçük bir bölgeye uygulayacağım. Şuraya. Onunki kadar yukarı dağıtmıyorum. Birazcık göz kapağıma da getiriyorum. Hatta birazcık değil, bayağı. Bir ateş <laughs> kırmızısı gibi duruyor ama şeftali. Romantik bir makyaj dedim de birazcık vamp mı olduk, ne oldu? <laughs> Gözüme far kaçtı. Sağ gözümün bugün benden çektiği nedir? Bir şey söyleyeyim mi? Orada çok daha turuncu duruyor. Bu beni üzüyor. Demin aldığım kahverengi farı karıştırdığım fırçayla biraz daha şuralardan geçiyorum. Gözüm şu an turuncu değil, şeftali. Hani orada da şeftali, turuncu bir şeftali gibi çıkıyor ama daha pembe bir şeftali bence. Neyse, böyle olsun. Kameranın bazı renkleri patlatması, bazı renkleri yutması, ya neye göre kafasına göre karar <laughs> veriyor. Hangi rengi yutacağını, hangi rengi patlatacağı hiçbir fikrim yok. Cherry My Cherry paletindeki parlak renkler çok parlayan renkler değil, çok sönük kalıyorlar. O yüzden oradaki parlak rengi kullanmayacağım. Wet n Wild'ın Precious Neydi senin adın? Petal Petal mıydı? Precious Petal. Precious Petal'dı galiba. Emin olamadım. Kapağı kırıldı. Adını da bulamadım. Bunu bir kedi dili fırçaya, yani oturtma fırçası fark etmez. Kedi dili olması şart değil. Bir fırçayı alıyorum. Göz kapaklarımın üzerine uyguluyorum. Tek bir tarafı buraya uyguladım. Orası tamam, birazcık dağınık bir şekilde uyguladım. Ama diğer tarafı da oturtuyorum. Hani fırçanın bir yüzündekini buraya, bir yüzündekini buraya sürdüm. Ondan sonra kenarlarını fırçanın ucuyla da dağıtıyorum. Yeterince dağıtamazsam karıştırma fırçasıyla üzerinden bir daha geçerim. Ki dağıldı. Hadi bir de adettendir deyip karıştırma fırçasıyla geçiyorum. Aynı highlighter tekrar alıyorum. Bu sefer ıslatıyorum. Göz pınarlarımı uyguluyorum. Size gösterseydim keşke.
Sağ gözüm hiç iyi durumda <laughs> değil şu an. İçine çok fena far kaçtı. Far çok tozutuyordu. Pembe far o yüzden oldu sanırım. Size şunu da göstermek istiyorum. Bunu hiçbir videomda bahsetmedim. Bu ürün BB'nin ürünü. Uygun fiyatlı bir ürün ve gayet de güzel bir yüz spreyi. Bana Diaderm'in yüz spreyi alerji yapmıştı mesela. Bu ondan da ucuz ve bana alerji falan da yapmadı. Başka düşünüyorum. Hani güzel bir sprey. Nasıl diyeyim? Eğik tutarsanız eğer hani şu hortum tarafında çok su gelmezse birazcık tükürebiliyor. Onun haricinde spreyi hiç fena değil. Kamera seçemedi muhtemelen. Şimdiye kadar kullandığım en iyi spreye de sahip değil. Ama kötü bir sprey de asla yok. Hani böyle makyajınızı bozacak bir tükürme yapmıyor. Genel olarak işte o içindeki hortuma az su gelmedikçe tükürmüyor. Tükürmek diye bahsetmesem miydim <laughs> acaba? Gözümü ben bir şey yapayım ya. Bu makyaj birazcık vamplaştı. Ben romantik bir makyaj <laughs> yapmayı planlıyordum. Ya yine vamp da değil. Ama bir fazla fazla oldu. Bir gösteriş oldu orada. O yüzden eyeliner çeksem mi diye düşünüyorum. Normalde eyeliner çekmeyecektim. Ama böyle de gözüm çok boş kalacakmış. Yok, yine de eyeliner çekmeyeceğim ya. Ben kirpimi kıvırırken birkaç saniye burada tutup ondan sonra birkaç saniye burada tutuyorum. Sonra geri buraya geri geliyorum. Bunu toplam her gözde üçer defa olacak şekilde yapıyorum. Böyle yapınca kirpiklerin daha uzun süre kıvrık kaldığına inanıyorum. Ne kadar doğru bir inanç bilmiyorum. Ama umarım doğru bir inançtır. En sevdiğim maskara Maybelline'in High Sky maskarası. Lash Sensational'ı severdim ama buna aşık oldum. Gerçekten mükemmel duruyor. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Bir makyajı gerçekten kaliteli gösteren şey. Göz makyajınız mükemmel olabilir. Yüz makyajınız, fondöteniniz, her şeyiniz mükemmel olabilir. Ama kirpiğiniz iyi olmayınca o makyaj nasıl diyeyim o kadar da güzel durmuyor. Sebebini bilmiyorum ama kirpik makyajda büyüktür her şey. Yani gözaltı birilerine bakarak yaptığınız makyaj onda durduğu gibi kaliteli sizde durmuyorsa sebebi kirpikler olabilir. O yüzden yılbaşı makyajında uzatan ve dolgunluk vereni aynı anda size yaşatan bir ya maskara kullanın ya da takma kirpik takın. Ben takma kirpik takmayı beceremiyorum. Göz altlarıma bir şey geçmeyeceğim çünkü bilmiyorum, bence birazcık büyük gösteren bir şey. Böyle 30'lardan sonra ağır makyajlarda göz altlarına bir şey sürmek güzel duruyormuş gibime geliyor. Bunun adı ne? Pastel'in Sunlight Highlighter'ıymış bu. Hiç adını bilmiyordum ha. <laughs> Ben allığımın altına highlighter uygulamaya bayılırım. Beni bilenler bilir. Highlighter'ı hem yanağımda allık süreceğim yere, yani allık bölgesine, hem de şakağıma süreceğim ki allığı da şakağıma <laughs> süreceğim.
Ay, saçımla bir kavgam başladı. Tabii ki de sizin yanağınızda gözenek varsa highlighter sürdüğünüzde o gözeneklerin belli olmasından rahatsız oluyorsanız hiç uygulamanıza gerek yok allık süreceğiniz yere ya da gözeneklerinizin olduğu yere. Ama rahatsız olunmalı mı bu görüntüden? Ben çok da emin değilim ya. Gözenek bence çirkin bir şey değil. Her insanın yüzünde olan bir şey. Bilmiyorum yani gözeneği kim çirkin bir şey olarak ilan etti mesela. Ben bunu çok merak ediyorum. Kimin aklına <laughs> geldi bu? Makyaj gözüm artık eskisi kadar vamp gelmiyor. <laughs> Ya benim gözüm alıştı ya da aslında maskara sürünce makyajın romantik bir makyaj olduğu ortaya çıktı bence. Beaulis'in 274 Shell Coral krem allığını kullanacağım. Bu yine gözümdekine hani tam olarak aynı olmasa da sıcak şeftali yine. Her şeyi buraya attım. O yüzden asla bulamıyorum. <laughs> Bir allık fırçasını alıyorum. Bu allık fırçası Flormar'ın bir fırçasıydı. Bir set şeklinde satılıyordu. Numarası falan yazar mı? Flormar yazısı bile hani aa gitmiş vah kalmış. Numarası hiç yok. Bence çok güzel bir allık fırçası. Hem toz allık için hem krem allık için. Likit allığı bununla sürmeyi denemedim ama. Üstüne alıyorum. Sonra aynamı tekrardan alıyorum. Gözümle yakın bir rengi var. Allığımın nerede başladığı, nerede bittiği çok da belli olsun istemiyorum. Ama mesela bence buraya biraz da fazla da gelmiş. Allığı genelde ben şu tarafta bırakıyorum. Daha içeriye gitmesine izin vermiyorum. Şakakta da şurada bırakıyorum hani. Buraya şura gibi bir şey, eşit bir şey de yapmıyorum. Ben bu allığı çok sevdim bu arada. Kalıcılığı falan da gayet güzel. Bir allık için güzel. Allıklar genelde çok az kalıcı oluyor çünkü. Bana bir yorum geldi çok az kameraya bakıyorsun diye. Kameradan kastedilen bura mı, burası mı? Ona göre davranayım. Hani bu tarafa bakmak belli bir yerden sonra çok zor. Çünkü tam o ring light'ın dairesinin olduğu yere kalıyor kamera ve ben aslına bakarsanız doğrudan ışığa bakıyorum oraya bakınca. Burada kendime bakıyorum. Kendim jestimi, mimiğimi gördüğüm için de daha otokontrollü hissediyorum. Oraya bakınca da kör oluyorum. Kör ol derseniz kör olurum. <laughs> Otokontrollü ol derseniz otokontrollü olurum. Bunu gerçekten belirtmenize ihtiyacım var. Şu an dik durarak makyaj yapıyorum ve bu benim belimi art. Çünkü belim asla dik durmaya alışkın değil. Sırf dik durmaya alışmak için kameranın kadrajını dik durduğumda iyi çıkacağım bir açıya ayarlıyorum ki dik durmak zorunda kalayım. <laughs> Normalde ben böyleyim. <laughs> Yavaş yavaş dik oturmaya da alışacağız. Şimdi tam makyajımda ben zaten tam makyajımda çok abartı yapmıyorum. Yani göz altıma kat çıktım zaten yeter. O benim tam makyajım için. Bana bir yıl yetecek bir abartı. Şimdi ben dur ilk önce geliyorum. Ben makyajımda şöyle bir şey fark ettim. Kaşımda bir tuhaflık var. Ve hani bu son zamanlarda olan bir şey falan. Allah Allah dedim.
Sonra fark ettim ki ben tuhaf bir şekilde kaşıma fondöten sürmeye başlamışım. Bakın aradaki farkı göstereceğim size. Bu yeni oldu. Neden artık hani önceden yapmadığım bir şeyi şu an yapıyorum ve bunu yanlışlıkla yapıyorum anlamıyorum. <laughs> Gördünüz mü aradaki farkı? Kaşımı yok etmişim. <laughs> Benimi de siliyorum. Çünkü bence ben benim olmadan ben değilim. <laughs> Ben böyle resim çizmeyi seven bir insanım. Böyle bundan 5-6 sene öncesinden falan bahsediyorum. Aynayı aldım karşıma. Kendi resmimi çizmeye karar verdim. Bu allığı iyi dağıtmamışım. Aldım aynayı, kendi resmimi çizmeye karar verdim. Hani kendime bakarak kendi resmimi çizeyim falan dedim. Çizdim, böyle resme bakıyorum. Evet, o dönem zaten çizdiğim şeyleri, hani çizdiğim insanları o insanlara çok benzetemiyordum zaten. Ama bakıyorum bakıyorum resimde bir eksiklik var. Çizdiğim kişi bana benzemiyor. Bunun farkındayım ama onun haricinde resimde de bir eksiklik var. Resme bakıyorum bakıyorum bulamıyorum falan. Benimi çizmeyi unutmuşum. <laughs> Ben kaşımı normalde saç spreyiyle sabitliyorum. Ama bence bu makyaj birazcık dolgun kaş istiyor. Dolgun kaş istediği için de kaşımı dolduracak ürün olmadığı için elimde de. O yüzden Pastel'in eyebrow maskarası ile kullanacağım. Farla da hani karıştırıp kaşımla aynı rengi elde edebilirdim. Lakin ben o görüntüyü sevmiyorum. Hani farla doldurulmuş kaşın kötü durduğunu düşünüyorum. Doğal durduğunu düşünmüyorum. Bu arada bunun rengi de en açık rengiydi galiba. Aynen Blonde 21. Blonde. Niye yazıldı gibi okudum <laughs> acaba? Kaşlarımı her zamanki gibi yana yukarı tarıyorum. Ruj olarak da favori ikilimi uygulayacağım. Bu Beaulis'in 104 karamel rengi. Bu da Maybelline Lifter Gloss'larından 007 Amber rengi. Bu ikisi benim beraber kullanmak açısından <laughs> cümleye bak. Beraber kullanmak açısından ne demek? Bu ikisini ben beraber kullanmayı çok seviyorum. İkisi beraber kullanınca benim favorim oluyor. Hala beraber kullanmak açısından <laughs> kendime gülmeyeceğim, <laughs> tamam. Sinirlerim de bozuldu. Hani sürekli tuhaf cümleler kuruyorum alışkın olmadığım. Bu hani bardağı taşıran son damlaydı artık yani. Ah diyordum akmasın. <laughs> En baştan söyleyeyim de belki çok saçmalamışımdır. Keserim, koymam orayı. Beaulis'in 104 karamel rengi e, Maybelline Lifter Gloss'lardan Amber 007 rengi. Bu ikisi beraberken benim favori ikilim. Ki şunu da söyleyeyim, bence bu görüntü romantik bir makyaja da en çok yakışacak görüntü. Vamp asla durduğumu düşünmüyorum bu arada.
Gayet romantik bir makyaj oldu. En başta korktum maskarayı sürene kadar vamp mı olduk falan diye. Maskarayı sürünce o gitti. Dudağımı bir minik taşırarak dolduruyorum. Asla simetrik dudak. Bu dolduruyorum dedim bu arada, çiziyorum. Asla simetrik bir şekilde dudak kalemi çizemiyorum. Neden? Bence başarılı bir şekilde dudağımı çerçevelemeyi başardım. Hala merak ediyorum. Bura mı bakmam istediğiniz yer, bura mı? Şimdi makyaj bitti. Aa, ben şeyi unuttum. Onu da yapayım. Durun. Şimdi ben size dedim allık kalıcı falan diye. Okey ama ya rengi değişecek. Bence bu renk çok güzel bir renk. Ama bence allığın sabitlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu <laughs> çok eski bir Maybelline'in allık paleti. Elimdeki tek toz allıklar bunlar. En sıcak renk bu olduğu için bunu aldım ama keşke hani şuradakiyle birebir bir renk olsaydı, ben de istiyorum. Birazcık fazlasını atıyorum ki haydi olmayayım. Çok hani daha ziyade bir pudra geçmekmiş gibi. Ha. Az geçince rengi çok değişmedi. Değiştiğinde de çok değişmedi. Ben toz allık noktasında <laughs> birazcık aşırıya kaçtım. Boş bir fırça alınıyor. Tamam. Şu an iyiyiz. Bence hani Heidi'li kaldıracak bir makyajda. O yüzden Heidi olmamızda bir sorun yok. İşime nasıl geliyorsa oraya çekiyorum <laughs> gibi oluyor ama vallahi kaldırır. Bir de yüzüme sprey sıkıyorum ki hani o kuruluğu falan alsın. Çünkü benim cildim bu aralar biraz fazla kuru. Tükürdü. Bir en başta tükürüyor. Heh. Makyaj bitti mi sanıyorsunuz? Never. Yılbaşı süslenecek bir gün demek. Aslan süslenecek bir gün bulur da bunları kullanmaz mı? Kafamda tam bir plan yok işin kötüsü. Şimdi şunlar falan da var. Ya şu an bir tek siyah kirpik yapıştırıcımı bulabiliyorum. Siyah olmaz. <laughs> Bir kere yaptım biliyor musunuz? Ve hani çok kötüydü. Hani şuramda siyah bir nokta var. Hani böyle kahverengi olsa da ben gibi dursa falan siyah. Şeffaf kirpik yapıştırıcımı bulamadım. En fazla ne olabilir ki siyah? Ya aman batarsa balık yan gidermiş aşko. Batalım yan gidelim. Bu siyah kirpik yapıştırıcısını da sorarsanız Nascita'nın. Çok korkuyorum. Bakın azıcık da gelmiyor. Şeffaf bir şey kullanamam. Çünkü bu siyah. Alttan belli olur. Şöyle size nasıl gösterebilirim? Şöyle minik pembe yansıyan değil. Böyle minik pembe yansıyan taşlar. Bunları yapıştıracağım. Nasıl yapıştıracağım diye sor. Hiçbir fikrim yok. Gül yapıştırmak istiyordum. Kaybettim demiş miydim? Eğer dediysem çünkü buldum.
Şu siyah kirpik yapıştırıcısıyla baş edebilecek miyim? İlk önce onu bir deneyelim. Edemeyecekmişim. Direktmen siyah bulandı. <laughs> Şöyle denesem. Yapıştı. Tamam. Ne yaptım? Onu batırdım ve siyah bulandı ya o taş. Elimin üzerine yapıştırıp anlatamadım. Şöyle şu an cımbızda bu. Demin ki şuradaki büyük siyah batırıp elimin üzerinde gezdirdim ki şuradaki siyah batırdığımda altına bir minik yapıştırıcı gelsin ama kendisi de siyaha batmasın. Yani siyahlıklar yüzünden pembeliği birazcık tuhaf duruyor. Bence bunlardan daha fazla yapıştırmayalım. <laughs> Burada bırakalım. Şöyle iki tane gül var. Bunları da tam şu hizaya yapıştırmayı planlıyorum. Umarım düşmezler çünkü ben böyle dışarı çıkacağım. <laughs> O siyahlıkla dolaşmak istemiyorum. Bunu hiç cımbızla alamadığımı fark ettim. Elimdeki bir tane siyah noktaya rastgele yapıştırdım. Ve çektim ve asla yapıştırıcı gelmedi. O yüzden ne yapıyorum? Cımbızı direktmen siyah yapıştırıcıyı ucundan batırdım. Şöyle de cımbızla arkasına bir minik nokta bıraktım. Arkası bu şekilde. Bakın çok güzel oldu. Aynı şeyi ikinci güle de yapıyorum. Bitti. Keşke şeffaf kirpik yapıştırıcımı da bulabilseydim. Şuraya 3 tane ardı ardına yapıştıracaktım. Ama bulamadım. O yüzden buraya bir tane yapıştırıp bırakmak <laughs> zorunda kaldım. Makyajımız bitti. Bence çok güzel bir makyaj oldu. Eğer bu taşları da nereden aldım merak ediyorsanız Trendyol'un Ocean satıcısından almıştım. Bu ikisi de farklı bu arada. Hani kutular aynı okey ama içlerindeki şeyler farklı. Bunu da belirteyim. Bence çok güzeller. İçlerinde birkaç tane çok küçük taş var bunların. Yani birkaç tane değil, çoğu çok küçük. Onlarla nasıl baş edeceğime dair bir fikrim yok. Ama hani böyle kullanılabilir aralarda da çok güzel taşlar var. Videonun şu an kapanışını çekmem <laughs> lazım ve en zorlandığım yer. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bana destek olmak için yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.